Efendim Gaziantep'te programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gaziantep bölgesi özellikle sizlerin de bildiği üzere halılarda, perdelerde tekstilin başkenti olarak geçiyor. Bizler de evde daha fazla vakit geçirdiğimiz şu dönemlerde özellikle bu ürünlerin değişiminden, dekorasyon değişiminden başlıyoruz. Gaziantep'e kadar gelmişken de bu işin ehli olan bir isimle Halil Özçelik'le bir araya geldik. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Buraya geldik. Sizlerin misafirperverliği ve mağazanın cıvıl cıvıl ortamıyla çok daha iyi olduk. Öncelikle ben sizleri kısaca bir tanımak istiyorum. Daha sonra hemen bu ürünlere geçelim.
Biz 15 yıldır bu sektördeyiz. Farklı firmalar adı altında çalışıp tecrübe sahibi olduktan sonra kendimizde o yeteneği, o tecrübeyi gördükten sonrasında kendi mağazamızı kuralım dedik. Çok şükür iyi de yol aldığımızı düşünüyoruz.
Aynı zamanda bir aile işletmesi sanırım burası.
Aynen aile işletmesi, kardeşimle birlikte çalıştırıyoruz burasını. Kişiye özel çalışıyoruz. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Hani para kazanmaktan çok insanlara daha çok nasıl yardımcı olabiliriz? Bunun derdindeyiz.
Ben öncelikle müsaadenizle perdelerden başlamak istiyorum.
Böyle
Şimdi aşağıda inanılmaz perdeler var. Türkiye'nin birçok bölgesini geziyoruz biliyorsunuz ama ben bu kadar fazla seçeneğin olduğu ürün yelpazesini bir mağazada çok nadir görmüştüm. Ürünlerimizi nereden temin ediyoruz? Özel dikimler yapıyor muyuz?
Yani ürünlerimizi daha çok yoğunlukta ithal getiriyoruz. İthal kumaşlardan oluşuyor. Hani Türkiye'de de çok güzel kumaşlar var, çok güzel üretim yapan fabrikalarımız var ama daha modern çizgilere sahip ürünler getirmeye çalışıyoruz yurt dışından. Tabii bunlarda da sınırlar var. Tabii biz o sınırları da aştık. Kişiye özel çalışıyoruz demiştim az önce. İşte o kişiye özel çalışma noktasında mesela müşterimiz farklı bir ürün istediği zaman kendisinin kafasındaki hayal ettiği neyse ona göre farklı şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz ve kişinin sadece kendisinde oluyor, evine özel oluyor. Farklı çalışıyoruz yani bu noktada.
Sosyal medya hayatımızda çok daha fazla yer etmeye başladı. Tabii ki sosyal medyada önümüze düşen görselleri de evimizde görmek istiyoruz çoğu zaman. Sizlere herhangi bir fotoğrafla, görselle geldiklerinde ürünün birebirini temin edebiliyorlar sizlerden yani.
Aynen birebirini temin edebiliyorlar. Edemediğimiz noktada da en yakın ürünlerle onları desteklemeye çalışıyoruz.
Ya da farklı iki katalogdan ürün beğendiler. Birinin fon perdesini, birinin tül perdesini beğendiler. Yine bunların kombinlerini sizlerle beraber sağlayabiliyorlar.
Tabii tabii kombinlerini birlikte sağlıyoruz. İşte dediğim gibi biz elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani bir mimar gözüyle bakmaya çalışıyoruz. Oradaki evin renk uyumlarına dikkat ediyoruz. Müşteri geldiğinde mesela ilk önce mobilyalarını görmek istiyoruz.
Mobilyasının hani modern çizgiye mi sahip yoksa klasik çizgilere mi sahip? İlk önce bunların analizini yapıyoruz. Sonrasında işte ona göre hareket ediyoruz. O şekilde farklı bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz. Bizim yardımcı olamadığımız noktalarda da kişi zaten mimarını tutmuş oluyor. Mimarıyla birlikte geliyor. Hani onlar bize göre daha profesyoneller. Kusursuz, sorunsuz bir işçilik isteyenler mimarla çalışıyor zaten.
Şimdi sizin çalıştığınız bölge de çok zor bir bölge. Gaziantep gibi bir bölgede bu faaliyetleri gösteriyorsunuz. Buradaki hanımefendilere de ürün beğendirmek çok zor diye düşünüyorum ama doğru mu düşünüyorum?
Buradaki hanımefendilere gerçekten <chuckles> ürün beğendirmek zor.
Dürüst olalım.
Antep hani biraz daha eşyada, üründe biraz daha hani ileri ürünler istiyor mesela. Onu nasıl açıklayayım ben size?
Şimdi Gaziantep'te değil ama röportaj öncesinde bana anlattığınız mesela bir hikaye vardı. Bir evi saray konsepti gibi bir konsepte çevirmiştiniz ve müşterinizin size verdiği bir tepki vardı. Aslında izleyicilerimle beraber de dinlemek isterim ben yine o hikayeyi.
Şimdi biz şehir dışında bir eve yine perde yapmıştık. Müşterimiz oldukça ağır ürünler beğenmek istedi. Hani klasik ürünlerden yola çıkarak ilerledik. Aşırı klasik olmasının kendilerini boğabileceğinden bahsetmiştik. Hayır dediler, biz daha şey istiyoruz, işte klasik istiyoruz. Evlerinde zaten böyle oldukça varaklarla doldurmuşlar. Sonrasında işi bitirdikten sonra biz montajımızı falan gerçekleştirdik. İşimiz bitti. Müşteri odaya girdi. Girdikten sonra ben kaftanımı giyeyim geleyim dedi. <chuckles> Öyle bir şey.
Buradan da bizleri izliyorlarsa onlara da selamlarımızı biz yine iletelim. Bu işin tamamen mizahı efendim ama özellikle Gaziantep bölgesinde kabul edilmiş bir şeydir ki biraz daha varaklılar, daha gösterişli ürünler tercih ediliyor ama bunları da yapmak çok zordur. Temin edilmesi çok zordur.
Klasik zaten başlı başına hani bir mobilyadan bile yola çıksanız bir üçlü koltuğun çizgileri oldukça sadedir. Ama yine bunu klasikle karşılaştırdığınız zaman onun ahşap oymaları vardır, varakları vardır. Zaten oldukça zahmetli yani. Perdede de aynı şekilde. Düz bir perde yapmak oldukça kolaydır. Oradaki dikkat etmemiz gereken işçiliğin muntazam olması.
Ama tabii ki burada sadece klasik ürünler üzerine de çalışmıyoruz. Yani spor modellerimiz de var.
Yani bizim mağazamız zaten dış cephemizden de anlamışsınızdır. Hani mağazanın konseptinden de anlamışsınızdır. Daha çok modern çizgilere sahip ve işçiliğimiz de o yönde. Hani Antep'te artık zamanla şey oluyor, varaklardan kurtuluyor, klasik anlayıştan biraz daha uzaklaşıyor. Son zamanlarda hani yeni yapılan dairelerimiz olsun, içerisinde yapılan mimari çalışmalar olsun hepsi moderne doğru kayıyor yani. Biz de ona göre hareket ediyoruz.
Şimdi evimizin en iyi tamamlayıcılarından bir tanesi perdeler olduğu kadar tabii ki onlarla da kombinlenen halılarımız. Gaziantep deyince de ilk aklımıza gelenlerden dokuma halılar.
Yine burada mağazamızda bulunan ürünler arasında.
Aynen. İşte burada biz sadece perdeyle ilerlemiyoruz. Perdenin yanında halısıyla, işte duvar kağıdıyla, döşemeli kumaşıyla tam bir konsept halindeyiz. Bunları da hani mağazamıza ürün seçimi yaparken işte hangi halının yanında hangi perde kumaşı iyi olur. Tabii bunları birlikte kombinleyerek getirmişiz mağazamıza. İşte müşterimiz bir perde beğendiğinde ona uygun halıyı da bizde bulabiliyor, ona uygun duvar kağıdını da bizde bulabiliyor. Yine döşemeli kumaş ihtiyacı olursa döşemeli kumaşta da yine ona uygun seçeneklerimiz mevcut.
Aslında yaptığınız iş çok zor ama bizlerin de işini çok kolaylaştıran bir sistem oturtmuşsunuz burada. Çünkü bazen perdeyi buluyoruz, ona uygun duvar kağıdını bulamıyoruz ya da halıyı uyduramıyoruz. Bu sefer bütün dekorasyondan vazgeçiyoruz. Siz hepsini birleştirmişsiniz burada.
Yani mağaza mağaza gezmek zorunda kalmıyor müşterilerimiz. Geldikleri zaman burada bütün yükü biz üstlenmiş oluyoruz. Hani halısıyla, perdesiyle, duvar kağıdıyla, döşemeli kumaşıyla uğraşmak, tabii bunların hepsini bir sistem dahilinde ilerletmek biraz zor. Ama biz müşterilerimizin hani mutlu olması yönünde çalıştığımız için onların işlerini kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Aslında az önce hikayeyi anlatırken başka bir şehirde yaptığınızı söylemiştiniz. Yani diğer şehirlerle de çalıştığınızı buradan anlıyoruz ama sınırlı şehirler mi yoksa Türkiye'nin tamamına gönderimlerimiz var mı?
Türkiye'nin tamamına gönderimlerimiz var. İşte sosyal medya üzerinden müşterilerimiz bize ulaşıyorlar. Hani biraz da farklı çalıştığımız için insanlar artık standart böyle perdelerden görmekten sıkılmışlar. Biz de farklı şeyler ortaya koyduğumuz için müşteriler bizi arayıp buluyorlar. Bu sadece Antep değil, işte çevre iller değil, Tekirdağ olsun, İstanbul olsun, işte Bursa olsun, Ankara olsun, geçen Trabzon'dan yazdılar. Konuşuyoruz, işte anlaşabilirsek zaten fiyatta da anlaşıyoruz. Fiyattan dolayı hiçbir müşterimizi geri çevirmiyoruz. Gönderimlerimizi sağlıyoruz yani Türkiye'nin bütün şehirlerine.
Şimdi bu kadar iyi malzemelerle yapılan ürünleri, ithal ürünler bulunduruyorsunuz sizler çatınız altınızda. Ama acaba hemen aklımıza şu gelecek burada. Acaba fiyatlarımız çok mu yüksek yoksa her bütçeye hitap ediyor muyuz?
Her bütçeye hitap ediyoruz. Şu an biz ortalama 30 tane markayla çalışıyoruz. Bu 30 tane markayı hani 3 sınıfta adlandırabiliriz. Hani alt segment, orta segment, üst segment olarak. Tabii bu 3 sınıf olduğu takdirde de ne oluyor? Müşterimiz geliyor, bütçe durumu neyse biz ona göre hareket ediyoruz. Zaten öncesinde soruyoruz. Bütçeniz nedir? Nasıl bir şey yapmayı istiyorsunuz? Tabii öncesinde evine bakmışız, mesela mobilyalarını analiz etmişiz, eşyalarını analiz etmişiz. Onlara bakıyoruz, onların genel durumuna göre hani bütçesi doğrultusunda müşterimize yardımcı oluyoruz. Bizim ürünlerimize ulaşmak isteyen müşterilerimiz Instagram sayfamızdan takip ederler. Orada en güncel ürünlerimizi paylaşıyoruz. Kendi yaptığımızın dışında hiçbir ürün paylaşmıyoruz. Oradan bizi takip etmelerini tavsiye ediyoruz.
Hem de bizlerin burada gösterdiği ürünler dışındaki beğendikleri bir ürün grubu olursa ürün yelpazenizden, seçeneklerden tercih edebilirler. Efendim Halil Bey ile beraber güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Tekstil başkenti Gaziantep'te. Bakalım bir sonraki durağımızda neredeyiz?